Merhaba sevgili hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz tacın, fiyonklu tacın nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Koton ip kullandık arkadaşlar. Yine elinizde olan ipleri değerlendirebileceğiniz güzel bir çalışma. Sarı ve siyah kullandık. Umuyorum ki beğeneceğiniz bir model olmuştur. Biz bu şekilde tasarladık. Birçok şekilde de yine renklendirip şekillendirebileceğiniz bir model oldu arkadaşlar. Anlatımımıza geçmeden önce kanalımıza eğer hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi anlatımımıza geçebiliriz. Evet, siyah ip kullanacağız arkadaşlar zeminde. Şöyle göstereyim, ince bir ipim var. %100 koton iplerden. Bununla başlayacağız. İlk önce kaplama kısmını öreceğiz tacımızın. Taç olarak da şöyle hemen tacımı da göstereyim. Şu şekilde tel taçlardan kullanacağım. Yine ipimize uygun kalınlıkta bir tığ kullanabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Siyah olduğu için çok fazla görünmüyor ama mantık olarak anlattığımda kolayca anlaşılabilecek bir model. İlk zincirime sık iğne yaptım. Bu şekilde yan yana 5 tane sık iğne yapacağım. Bir zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum ve yine her trabzanın üzerine bir kez batarak 5 tane sık iğne yapacağız. Böyle her seferinde çevirip 5 sık iğne yaparak örgümüzü uzatacağız. Bu kısım çok fazla anlaşılmıyor siyah ip olduğu için arkadaşlar, farkındayım. Ama yine aynı şekilde farklı renkler kullanarak hazırlamış olduğumuz videolar da var. Şimdi burayı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten çok fazla net olmadığı için görüntü. Videomu kapatacağım. Bunu istediğim boya kadar uzattıktan sonrasında birlikte devam edelim. Evet, epeyce uzattım bakın şu şekilde. Buradaki uzunluğumuz ne olmalı? Hemen şöyle göstereceğim bakın. Tacın ucundan başlıyorum. Şu şekilde gerdirme yapmadan şöyle bakın tam ucu ucuna denk geldi. Buradan şu sıramdan birkaç tane sökülmüş, hemen bunları da örüyorum.
Evet, ipimi şuradan keseceğim. Şöyle sıkıladım. Evet, şöyle bir görüntüm var. Şimdi bunu tacın üzerine kaplamamız gerekiyor. Bunun için ince ip kullanacağım. Şu şekilde ince iğne kullanacağım. Yapmamız gereken şu şekilde dikmek olacak. Hemen ipimi iğneme geçiriyorum ve başlıyorum. Evet, ipimi iğneme geçirdim. Şimdi şuradan yapmamız gereken ilk önce şu ipli kısmı içine alıyorum. Şöyle ikiye katladım. İç kısımdan şöyle bir ilmeğimi tutturacağım. En uç kısmı şöyle sıkıca bir dikeceğim arkadaşlar ki buradan tacımızın ucu çıkmasın. Evet. Buradan sonrası içinse bakın şöyle düz olan kısmı ikiye katlayacağım ve yani çok özenmenize gerek yok. Gelişi güzel. Şöyle minik minik dikişler atarak tüm yüzeyi dikeceğim. Daha sonra tacı iç kısmına geçireceğiz arkadaşlar. Bu hazırlamış olduğumuz örgünün. Evet, zaten çok fazla da bir detay isteyen işlem değil bu zaten. Bu şekilde tüm boyu tamamen dikeceğim. Sonrasında da tacımızı içine geçireceğiz. Evet, büyük ölçüde diktim, hazırladım. Şöyle sadece uç kısmı açık kaldı arkadaşlar. Buradan da şöyle tacımızın, yani şu anda çok görünmüyor farkındayım ama siyah olduğu için bu şekilde. Şöyle tacımızın ucundan başlıyoruz geçirmeye. Tamamını şu şekilde kaydıra kaydıra geçirelim. Uç kısmını yine dikkatli bir şekilde şu uç kısmının geçmemesi, çıkmaması için birkaç tur böyle dikeceğim. Burayı iyice sağlamladıktan sonra üzerine istediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Burayı iyice sağlamlayacağım. Video dışında yapacağım tabii, çok fazla bir ayrıntı olmadığı için. Görüntü bu şekilde. Süsleme kısmına geçebiliriz. Sarı renk ip kullanacağım. Şöyle hemen başlayalım. 11 tane zincir çektim. İlk zincirimden itibaren yalancı sık iğne yaparak başlıyorum. Her zincire bir tane yalancı sık iğne yapacağım. Bu bir zemin örgüsü olarak düşünün. Her sırada aynı sayıda sık iğne yaparak örgümü genişletip daha sonra da fiyonk haline getireceğim. 2 zincir çektim bakın. Sonra çevirdim. Burada da yine yalancı sık iğne yapıyorum. Birkaç sıra boyunca bu şekilde devam edeceğim. Sonrasını yine birlikte devam edelim arkadaşlar. Evet, şöyle 13 sıra boyunca yalancı sık iğne yaparak küçük bir dikdörtgen elde ettim. Şimdi kenarını siyahla tamamını öreceğim. Şöyle şuradan başlayalım. Sık iğne olabilir. Yine yalancı sık iğne olabilir. Şu şekilde kenarına bir kontür şeklinde sadece bir sıra siyahla örelim. Dikdörtgen kısımlarının dar olan kısmında, yani hep ördüğüm kısımda her sık iğnenin üzerine bir kez batacağım. Burada da şöyle yan kısımlardan düzgün bir şekilde batmaya çalışacağım. Tığımı değiştirdim. Biraz ince bir tığ aldım daha rahat batabilmek için. Şöyle düzgün görünmesini istiyorum. Bu şekilde kenarlarının tamamını örelim. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Bakın burada Yalancı sık iğne yaparsak biraz daha derine batma şansımız olur. Daha ileriye batarız ve hep aynı noktaya batarız. Şöyle yapalım. Yalancı sık iğne ile burayı da geçelim. Hep aynı hizada batmış oluruz. Şurada biraz deliği genişlettiğimiz için öne doğru geldi ama bu şekilde devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir devam edelim. Şurayı düzelteceğim sonrasında. Kalanı birlikte örelim yine. Dikdörtgeni tamamladıktan sonra şöyle siyah ipimden bir miktar keseceğim. Şöyle tam orta kısmından bir fiyonk görüntüsü elde edelim. Şöyle siyah ipimle saracağım. Şöyle bir görüntü yakalamaya çalıştım. Zaten istediğim gibi de oldu. Şimdi burada şurayı çok uçtan sarmışım. Burayı birazcık açıp burada bir düğümleme işlemi yapmam gerekiyor ki sağlamlığını kaybetmesin. Arka yüzünde şöyle burayı düğümleyelim. Burayı kestikten sonra yine tığla şu kısımları içe doğru alalım ki tığın etrafından, sağından, solundan görünmesin. Evet. Fiyonkumuzu hazırladık. Şimdiki işlemimiz bunu şöyle kenar kısmına dikmek olacak arkadaşlar. Böyle hafif yanda düşündüm. Tam orta olarak değil. Hafif yanda şu şekilde dikerek birleştirebilirsiniz. Ya da mesela sıcak silikon yardımıyla birleştirebilirsiniz. Ben şimdi dikerek birleştireceğim. Hemen ipimi alıyorum bunun için. Yine ipimi, iğnemi aldım. İnce ip kullanıyorum arkadaşlar. Dikerken çok daha rahat oluyor. Şöyle şuradan bir sağlamlama yapalım. Zaten çok bir dikiş işlemimiz olmayacak. Şöyle orta kısımdan bir tutturacağım. Birkaç tur. Bir de tam uç kenarlardan tutturmak istiyorum ki bu fiyongun uç kısımları böyle sağa sola geçmesin sürekli.
Şu şekilde yeterli olacaktır. Aynı şekilde ipi yine tacın içinden yürüteceğim şöyle. Diğer yöne doğru. Diğer yönde de aynı şekilde sadece fiyongun ucunu minicik böyle tutturarak tamamlamış olacağım. Dediğim gibi burada sıcak silikon da kullanılabilir. Yapıştırarak da bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ipimi sağlamlayacağım. Daha sonrasında tacımız tamamlanmış olacak. Evet, gördüğünüz gibi tamamladık tacımızı. Fiyonklu tacımız ve hazırlanması bu kadar basit, bu kadar kolaydı gördüğünüz gibi. Herkesin yapabileceği basit bir işlem. Gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde renklendirip süsleyebileceğiniz güzel bir taç yaptık arkadaşlar. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.